Dünya ve Gündem kanalından hepinize merhabalar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump eski bir gizlilik anlaşması karşılığında para ödediği iddiasının araştırıldığı soruşturma kapsamında Salı günü tutuklanmayı beklediğini duyurdu. Trump, sosyal medya uygulaması Truth'tan yaptığı paylaşımda destekçilerine protesto çağrısında bulundu. Eski başkanın avukatlarından biri bu iddianın Trump'ın önümüzdeki hafta suçlanabileceğine dair basında çıkan haberlere dayandığını söyledi. Trump suçlanırsa bu eski bir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na karşı açılan ilk ceza davası olacak. Bunun gerçekleşmesinin Donald Trump'ın yarışmayı planladığı 2024 seçimleri için de ciddi sonuçlar olabilir. New York'taki savcılar 2016 başkanlık seçimlerinde ise Trump adına eski yıldızı Stormy Daniels'a sessiz kalma parası ödediği iddialarını 5 yıldır soruşturuyor. Trump'ın avukatı Michael Cohen'in Ekim 2016'da yani Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinden bir ay önce Daniels'a 130 bin dolar ödediği iddia edildi. Cohen önce yalanladığı bu ödemeyi sonra kabul etti. Ancak Cohen ne Trump yönetimi ne de seçim kampanyasında çalışanların bu ödemeden haberdar olduğunu, ödemeyi kendi cebinden yaptığını öne sürdü. Trump ise Daniels ile cinsel ilişki kurduğu iddiasını reddediyor ve davayı siyasi amaçlı olarak tanımlıyor. Eski başkan Salı günü tutuklanabileceğine yönelik iddiasını Manhattan'daki savcılık ofisinden yasa dışı sızıntıyı dayandırdı. Savcılık ofisi ise henüz yorum yapmadı. Trump'ın avukatı ise bu iddiayı medyaya yer alan haberlere dayandırdı. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.